Hocam 2025-2026 futbol sezonu Düzcespor için ve sizler için hayırlı olsun.
Teşekkür ederim hocam.
Yeni transferler var, geçen seneden kalan oyuncular var. Bunları bir değerlendirelim. Bir de çalışmalar nasıl gidiyor? Bundan sonra ne gibi çalışmalar olacak?
Evet. Şimdi ay 21'de çalışmalara başladık Mustafa Hocam. 10, 12 Ağustos'a kadar buradayız. 12 Ağustos'tan sonra ikinci etap kampımız için Bolu'ya hareket edeceğiz. Orada da bir 10-12 günlük bir süreçte kampımız var. Ondan sonra zaten maç haftası gelecek. Eylül'ün 6'sında 7'sinde de ilk iç saha maçımız olan Yozgat Bozoksporlu maçıyla beraber lige başlayacağız. Transferler yaptık. Yeni bir oluşum içindeyiz. Biliyorsunuz bu kontenjan 3. liglerde gelinen bu kontenjan durumuyla alakalı içerideki 5 oyuncumuzu tuttuk. Yeni transferler yaptık. Genç oyuncu arkadaşlarımızı takımımıza kattık. Bildiğimiz, tanıdığımız, inandığımız oyuncular, yeteneklerine güvendiğimiz, karakterine güvendiğimiz oyuncular. Düzcespor'un da hedefini biliyoruz, amacını biliyoruz, niçin burada olduğumuzu biliyoruz. Geçen sene sonunu iyi bağlayamadık. Sonunu iyi bağlayamadık Allah. Yani o anlamda da taraftarlarımıza, camiamıza birazcık mahcubuz işin açıkçası. Bu sene Allah'ın izniyle hep beraber cami olarak, tüm şehir halkı olarak tabii ki başta Mehmet Saygın Başkanımız, belediye başkanımız, valimiz, yönetim kurulumuz, bütün ekip olarak bizler işin bilincindeyiz. İnşallah kimseye mahcup olmadan bu sene lige iyi başlayıp iyi bitirmek istiyoruz. Bu amaçla da çok iyi çalışmalara başladık. Çok da iyi çalışıyoruz. Oyuncularımın isteklerinden, arzularından son derece memnunum. İnşallah her geçen gün daha da fiziksel anlamda ve taktik, teknik anlamında da oyunumuzu geliştireceğiz. En iyi şekilde lige hazırlanmak istiyoruz.
Hocam gruplar da sizin bölgenin grupları. Yani yabancı değilsiniz o bölgeye.
Evet. Hocam siz de biliyorsunuz yıllarca Düzcespor bu bölgede de oynadı, diğer bölgelerde de oynadı. Karadeniz grubuna bizi verdiler. Karadeniz her zaman sert bir gruptur. Mücadele gücünün çok çok üst düzey olduğu, hem saha şartları olsun hem hava şartları olsun, mücadele gücünün yüksek olduğu bir lig grup olacak bizim grup. Tabii ki çok iyi takımlar var, camialar var. Bizim gibi hedef oynayacak camialar fazla. Baktığımız zaman iki ordu takımı hedefe oynayacak. Hani kağıt üzerinde tabii bunlar değerlendirir. Sebat takımı var. Zonguldak bir yapılanmaya gidiyor. Amasya bir yapılanmaya gidiyor. Muhakkak sürpriz Pazarspor var. Gerçeği var. Geçen sene takımını korudu. Geçen sene playoff'lara, playoff, onlar da bizim gibi playoff oynadı. Playoff'larda elendiler. Ya dediğim gibi yani birçok takım hedefi oynayacak. Ama burada bizim avantajımız da bizim için şartlar son derece çok iyi. O aidiyet duygusunu oyuncularımız sağladığı zaman, onlara verdiğimiz zaman, iyi bir ekip olduğumuz zaman ki olacağız inşallah. Biz de bu ligi en zirvenin en tepesinde olmak istiyoruz. Onu başaracağız.
Hocam başarılar diliyorum. Teşekkür ederim.
Ederim hocam.
Sağ olun.